Çoğu zaman Türk çayına karıştırarak çayın demini arttırmak için kullanıp halk dilinde kaçak çay diye adlandırdığımız çayların pek çoğu aslında Sri Lanka yani Seylan çayları. bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar adı Seylan olup sonra Sri Lanka olarak değiştirilen ada bin sekiz yüz altmış dokuz yılına kadar kahve üreticisiymiş. Bu yıllarda İngilizlerin başlattığı çay tarımı ile artık kahve değil çaylarıyla bilinmeye başlamışlar. Sri Lanka'daki çay tarlalarının neredeyse tamamı adanın merkezindeki dağlık alanlarda yer alır. Yüksek rakımdaki çaylar daha yumuşak içimli ve çiçeksi aromalara sahipken ovalık arazilerdeki çaylarda daha güçlü tat ve baharatsı notalar hissedilir. Elle toplanan iki buçuk yapraktan elde edilen Seylan çayları öğütülme derecelerine göre kalından inceye göre derecelendirilir. En kalınları O P yani Orange Pekoe diye adlandırılırken en inceleri ise Dust yani toz olarak adlandırılır. Tat yoğunluğu öğütme oranı inceldikçe de artar. Bu yüzden kalın yapraklar daha uzun, toza yakın, ince öğütülmüş olanlar da çok daha kısa süre demlenir. Normalde Seylan çayları demlikte birkaç dakika demlenip servis edilirken bizde yaygın olarak Türk çayının lezzetini biraz daha yoğunlaştırmak için harman yapılarak kullanılır. Ben bugün demlediğim Seylan çayımı Paşabahçe'nin çiftebelli bardağında servis ettim. Afiyet olsun size de.